Şimdi Simge sahneye çağırdığında bak bir alkış kıyamet kopuyor çocuk gelince. Tabii klipte oynadığı için Simge'nin fanları da tanıyor biliyor. Dans da ediyor çocuk. Her şey var.
Ay, her şey varmış.
Evet.
Bir elinde denir ona. Kaç marifet diye.
Ay ne çok konuştuk, ne çok konuştuk bunları.
<laughs> Nazar değmesin maşallah diyelim.
Evet.
Neyse, güzel haberlerini, daha da güzel haberleri bekliyoruz ikiliden.
Evet.
Yıldız Tilbe'nin dün başına geleni de paylaşalım bu arada. Bizim haber turumuzun içinde yoktu ama fotoğrafı paylaşır arkadaşlarımız.
Ay.
Yani kimyasal, ay bu nasıl bir şey, bir daha saçıma boya sürmeyeceğim, kimyasal yanık oldum. Ay çok geçmiş olsun.
Şimdi böyle bir gerçek var. Oryal, yani isim veriyorum, açıcı.
Ay, saç açıcı.
Saç açıcı kullandığımda mesela ben de alerji hapı içerim. 2-3 tane alerji hapı içiyorum ancak, yoksa her yerim şişiyor, kaşınıyor o saç açıcıyla birlikte. Yani açıcı mı kullandı bilmiyorum ama sedef de var galiba şeyde, Yıldız'da sedefler de coşmuş olabilir. Hani çünkü bu kadar, çünkü hepimiz boya yapıyoruz ve boyanın bu kadar yani bir şeye sebep olması, reaksiyon vereceğini hani hiç görmedim ben bir yerde.
Tabii. Reaksiyon vereceğini bilemezdim. Ben ilk defa, ben senden dün öğrendim boyanın, özellikle kimyasal maddelerin alerji yapabileceğini.
Evet.
Çünkü hepimiz 15'te bir, 20 günde bir boyaya gidiyoruz.
Tabii.
Burada Yıldız Tilbe kuaföre de gidip kendi saçını boyatmıyor. Kendi boyatıyor. Her zaman da kendi yaptığı için neden bu kez böyle bir şey oldu onu bilmiyoruz. Geçmiş olsun. Onu geç. Bir de bu fotoğrafını paylaşması zaten başka bir gündem maddesi bence.
Şöyle aslında güzel, neden kadınları uyarıyor, hani dikkat edin diyor.
Doğru.
O anlamda güzel bir şey. Zaten Yıldız'ı biz bu doğallığıyla seviyoruz. Evet. Başkası olsa hani ortaya çıkmaz vesaire ama zaten her hafta sahne alıyor, her salı. Mutlaka karşımıza çıkacaktır. Makyajla kapatılacak gibi mi diye bakıyorum. Yine kapatırsın bir şekilde.
Kapatılır. Kapatılır.
Ama bu kadar boyanın böyle bir şeye sebep olduğunu ben ilk defa görüyorum. Kimse de görmedim. Bir tek işte açıcılar kullandığımızda biliriz ki.
Ben de.
Hatta benim kuaförümde şöyle bir şey olmuş. Açıcıyı sürmüşler. Kadın bayılmış.
O derece.
Ve çok net söylüyorum, hani bu herkesin başına gelebilecek bir şey. O yüzden öyle bir alerjisi varmış ki o açıcıya. Kadın bayılıyor. Onu götürüyorlar işte hani dinlenmesi için bir yere. Farkında olmadan altına yapıyor.
Aa.
Bu kuaförde yaşanmış bir şey. Hani o kadar kendinde olmuyorsun. Ben o yüzden mesela o işte alerji haplarını mutlaka kullanırım. Çünkü hepimizin bünyesi farklı. Alerjik ve yani gösterdiğimiz reaksiyon da farklı oluyor dolayısıyla. Belki Yıldız'da yüzüne yansımıştır ama bana şey de geldi. Sedefler de coşmuş gibi geldi.
Olabilir.
Benim de egzamam var biliyorsunuz burada.
Yani
Sinirlendiğim anda 20 yıldır var.
krem sür diyorum ama işte neyse.
İşte evet, kremle geçiyor ama bu işte sedef gibi, egzama gibi, hani sinirlendiğin zaman gene coşabiliyor.
Yapacaksın. Şöyle kadınlarımıza da aslında buradan bir mesaj verelim. Normalde bütün kremlerin, boyaların üzerinde prospektüsünü okuduğunuz zaman Bileğinizin iç kısmına mutlaka deneyin notu yazar.
Evet.
Hiçbirimiz yapmayız ama bakın yapmamız gerekiyor. Çünkü hangimizin neye alerjisi olduğunu bilmiyoruz. Gözünüzde korkmasın tabii ki, bakımlı olmak adına hepimizin kuaföre zaman zaman gitmesi gerekiyor. Hani yaptırmadan önce küçük bir önlemle aslında bu tarz rahatsızlıkların önüne geçmiş olabilirsiniz. Yıldız Tilbe'ye de çok geçmiş olsun.
Evet, bir de şimdi tabii kuaför maliyetleri de çok fazla olduğu için evet herkes evde boyamaya başladı.
Çok fazla Ece. Çok.
Yıldız da aslında belki ondan bile boyamış olabilir. Hem doğal kadın hem başkasının boyayacağı belki saçı beğenmiyordur.
Beğenmiyordur.
Ama yine de bir kontrol ettirmekte fayda var.
Fayda var.
Hatta doktora gitsin bence Yıldız bir an önce.
Tabii canım, buna gitmesi gerekiyor zaten.
Evet.
İyi bir dermatoloğun kesin görmesi gerekiyor.
Kesin görmesi gerekiyor.
Biz de dikkatli olalım bundan sonra. İşte Gülşen'in konusunu biz hiç konuşamadık seninle. Bak çok evet yani şöyle ya, yorum yapmadan geçmeyelim bu konuya.
Günlerdir evet herkes konuştu.
Ben okuduğumda, duyduğumda ya yazılı olsa bu röportaj derim ki çarpıtmışlar. Hiç inanmam. Kendi dilinden en önemli konserlerimden önce bir su silip çıkıyorum dedi ya. Mosmor oluyormuş dizleri.
Ya peki ki bu kadar kilo vermesinin sebebi, bu kadar hani zayıf olmasının sebebi.
Bırakın işi gücü, yerlere yatın, yerleri silin.
Evet. Temizlik olabilir mi diyeceğim.
<laughs>
Şöyle bir örnek vereceğim. Hani Gülşen'i zaten tanıyoruz ama özel hayatıyla çok gündeme gelmez. Ondan dolayı ben özel hayatını gündeme getireceğim.
Hadi.
Biz yıllarca o bekardı, ben bekardım. Altlı üstlü otururduk Gülşen'le. Gülşen benim eski komşum. Ve çok, evet Fulya'dayken ve çok iyi arkadaşım.
Fulya'dayken. Tamam.
Ve ben yemek yapmayı o zaman da bilmiyordum <laughs> Nurtuğ. Şimdi de bilmediğim gibi kadınlarımız, o yetenekli kadınlarımızın ellerinden öpüyorum. Gülşen temizliği bırak, yemeği çok güzel yapar.
Eli lezzetli mi?
Bak Gülşen bir ev kadını, tam bir ev kadını.
Vay be.
Sahnede gördüğünüz o star Gülşen evde sizden belki de bak hiç abartmıyorum ne olur kızmayın ama belki daha iyi ev kadını. O temizlikle arası zaten çok iyi, yemekle de arası çok iyi. Bana bir güzel yemekler yapardı.
En güzel ne yapıyordu?
Bir kuru fasulye yapardı.
Gülşen ve kuru fasulye şu an bağdaşmıyor.
Ya bak ben nasıldım biliyor musun? Ben o kadar kendi başıma, hani annem arada yemek getirdi, arada Gülşen getirirdi. Dışarıdan yemek yemeyi sevmiyorum. Ev yemeği Gülşen getirince bayılırdım. Diğer çok güzel yemek yapan kim biliyor musun?
Hayır.
Eli lezzetli olan Demet Akalın.
Bilmem. Demet Akalın mı?
Demet'in de eli çok lezzetlidir ve evet o da çok güzel yemek yapar.
Ona da mesela şu an oturmadı kafamda. Hangi yemeği güzel yapıyor?
Ya o da her yemeği güzel yapardı yani.
Bak sofralarını paylaşıyor görüyorum ama hep dışarıdan alınıyor gibi geliyor mesela bana.
Ben
Kendi de yapıyor demek. Çok şaşırdım.
bir mantıcı mıymış? Bir kaşığa 40 tane mi koyuyormuş? <laughs>
Demet Akalın mı? Gerçekten mi?
Yani olabilir vallahi inanırım.
İddialı açıklamalar.
Başka diğer çok iyi yemek yapan iki isim daha vereceğim. Onlar birazcık daha gözümüzde iyi canlanacak. Buse Varol, Alişan'ın eşi.
Onu biliyorum senden.
Ve Samar, Özcan'ın eşi.
Özcan Deniz'in eşi.
Yemekte çok iyiler. Yani inanılmaz iyiler.
Yemek yapabilmek ayrı bir sanat.
Evet.
Bak şimdi basit gibi görünüyor. Pilav yapmak bile bir iş. Yani hani yemek yap...
Bir iş derken en zor şeylerden bir tanesi.
Yani hani hatta şey derler, pilavı tutturanın bütün yemekleri güzel olur derler.
Pilavı tutturmak.
Ama Gülşen mesela bu söylediğin isimler arasında en çok bende olmaz dediğim kişilerden biri.
Çok güzel, eli çok lezzetli. Bak o kadar canım çekti ki sabah tost yedim ama bak şöyle söyleyeyim, Gülşen ne yapsa yerim.
Sabah sabah kuru fasulye.
Ozan o kadar şanslı ki Ozan Çolakoğlu.
Şanslı değil mi? Çocuğu da öyle demek.
Çocuğu da öyle. Çünkü ev yemeği farklı bir şeydir mesela. Gerçekten hani o lezzet çok güzeldir.
Tabii.
O yüzden Gülşen'i tek geçerim.
İzleyicilerimize de bir olanak sunmuş olduk. Her gün yemek belirlemek zor ya. Bugün kuru fasulye pilav yapın. Gülşen kuru fasulye pilavı.
Canım istedi, sus ya.
<laughs> Yanına da bir cacık. Oh, yanına da bir taze soğan. Bitti gitti.
Peki son aylarda en fazla fiyatı artan?
Ne, hangisi ne?
Kuru fasulye.
Ay artık yeter.
Evet. Kuru fasulye ve limon.
Gerçekten yeter. Limon evet çok pahalı da kuru fasulyeyi bilmiyordum.
Kuru fasulye de en pahalı şu an kuru fasulyeymiş. Ay neyse bugün de verdik ama.
Neyse evde stok vardır. Onu yaparsınız artık. Gerçi kuru fasulyeyi de bir gün önceden ıslamak lazım. Yarına yapmış olun.
Hayır, bazı fasulyeler evet bir fasulye aynı anda tak diye koyabiliyormuş.
İspir. İspir. Aa ben bilirim. Tabii. Ben de var, getiririm sana yarın.
Hep getirin diyorsun, neyse.
Ay ama unutuyorum. Turşu alacağım dedim unuttum. Bir krem var onu unuttum.
Turşu da.
Neyse yapacağım.
Turşuyu almasan mı acaba?
Yazıyorum. Öldem.
Şişiyoruz.
Turşu bizi şişiriyor biraz.
Evet.
Kim? Aa Gökhan Türkmen'le Mert Demir'i konuşmadık.
Evet.
Ne diyorsun bu duruma?
Yani Mert'in çok üzerine geliyorlar diye düşünüyorum.
Sebep gerçekten neden bu, yani çocuk diyecektim neredeyse, çok seviyorum şarkılarına bayılıyorum. Ha, neden bu kadar yükleniyorlar?
Yani Gökhan Türkmen'in son yıllarda şöyle çıkışları oluyordu. Yani çok fazla magazinde yer almadığı için çok fazla hani ya şarkı çok tutarsa her şekilde çıkıyorsun bir kere. Yani bunu illa özel hayatına bir bomba patlatmana gerek yok.
Evet.
Mert Demir zaten çok güzel şarkıları olan bir isim. Gökhan Türkmen keza bizim yıllardır çok sevdiğimiz bir isim. Ama hep böyle şeylerden dert yanan bir tip.
İnanılmaz şarkıları var.